Sevgili arkadaşlar, çıkabilecek sorular, L G S sınavında çıkabilecek sorular e, serisinin eşitsizlik problemlerine geldim. Şimdi şöyle bir soru var. Bir mağazada satılan ürünler arasından bazıları aşağıdaki listede verilmiştir. Mağazada kazak satılıyormuş, yüz yirmi liraymış. Pantolon satılıyormuş, yüz elli lira. Gömlek yüz lira. Ceket de iki yüz elli lira olarak gösterilmiş. Bu mağazadan iki ürün birden alan bir müşteri yüzde otuz indirim. üç ürün birden e, indirim alan müşteriler ise yüzde elli indirim alabiliyor. Bu mağazadan alışveriş yapan İdil en az bir, en çok üç ürün alabildiğine göre harcadığı paranın alabileceği değerler aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Yani değer aralığını soruyor. Şimdi şöyle yapalım. İdil'in bu mağazadan alabileceği en, yani mağazadan en ucuz şekilde nasıl çıkabilir, en pahalı şekilde nasıl çıkabilir düşünüp hangi aralıkta para harcadığını bulabiliriz. Eşitsizlik problemlerinde bu tarz soruları çok seviyorlar. Şimdi bakalım nasıl çözülecek. Şimdi bakıyorum listeye. Listede en ucuz ürün gömlek. Şimdi arkadaş gömlek alsa, bu İdil denen arkadaş bir sadece bir gömlekle bu işi kurtarsa, yani yüz liralık bir gömlek alsa, gömlek alsa yüz liralık bir tek ürünü aldığı için hiç indirimden yararlanamayacak ve gömleği alıp çıkacak. Demek ki harcayabileceği en az para bu. En az yüz liralık bir gömlekle mağazadan çıkabilir. Peki en çok harcayıp yapabileceği şey ne? O da şu. Yani adam indirim almıyorum diyemiyor. Diyor ki işte indirimli ürünlerden iki tane alırsa yüzde otuz, üç tane alırsa da yüzde elli indirim yapabilir. Şimdi biz ne yapalım biliyor musunuz? Şimdi üç ürün aldıralım, çok para harcatmaya çalışalım ve yüzde elli indirim yaparak maksimum ne kadar harcadığını bulalım. Şimdi çok para harcatmak için e, ürünlerin e, yalnız burada şöyle bir şey var. E, bir üründen iki tane alamıyor. Onu yazmamız lazım. Bir üründen iki tane alamıyor. Alamıyor. Şimdi bazı sorularda bir üründen üç tane alabilir yapabiliyorlar. Ama bu, bu tarz sorular daha kompleks olsun diye bir üründen iki tane alamadığını söylememiz gerekiyor. Şimdi bir üründen iki tane alamadığı için ne yapacak? Bir tane ceket alacak. Cekete vereceği para iki yüz elli lira. Bir tane pantolon alsın pahalı olduğu için. Ceketten sonra pahalı olan pantolon. Sonra da bir tane de kazak alsın. Kazak da ceket, gömleğe göre daha pahalı. Ona da yüz yirmi lira versin. Üçüne ödeyeceği paraya bakalım. iki yüz elli, üç yüz, dört yüz, beş yüz yirmi lira para verir.
Şimdi bir daha iki yüz elli, üç yüz, dört yüz, beş yüz yirmi liralık e, geldi, hesapladılar, beş yüz yirmi lira dediler. Ve dediler ki üç tane ürün aldığın için İdil Hanım sana yüzde elli indirim yapacağız. beş yüz yirminin yüzde ellisine bakalım kaç liraymış. Yani yarısı kaç lira. Bunları sadeleştirirseniz bir bölü iki olduğunu buluyorsunuz. beş yüz yirminin yarısı nedir? iki yüz, beş yüzün yarısı iki yüz elli, yirminin yarısı on olduğu için iki yüz altmış T L indirim alacak. Şimdi iki yüz altmış lira indirim alınca beş yüz yirmiden iki yüz altmışı zaten yarısını çıkartırsan öbür yarısı iki yüz altmış T L ödeyebilir. Peki şöyle yapalım. E, bu arkadaş bunun yerine iki tane ürün alıp e, iki tane ürün yüzde otuz indirim uygulanırsa acaba daha çok para harcar mı? Ona bakalım. Çünkü genelde hep daha çok ürün aldığında daha çok para harcayacağını düşünebilirsiniz ama işte böyle trikler çok önemlidir. Bu soruda belki böyle bir şey gizlidir diye biz de bakıyoruz. Eğer iki ürün aldığında yüzde otuz indirim yaptığında İdil daha çok para harcayabilir mi? Ona bakalım. Şimdi iki ürün aldıracağım. Yine bir ceket aldıracağım. iki yüz elli lira verdireceğim. Sonra bir tane pantolon aldıracağım. Bu pantolona da yüz elli lira vereceğim. İkisini topladığı zaman dört yüz T L e, hesap çıktı. dört yüz T L'nin yüzde otuzuna bakalım. dört yüzün yüzde otuzunu aldığınızda birer sıfırları sildim. Buradan yüz yirmi lira indirim alırsınız. Şimdi İdil Hanım'a dört yüz lira deyip yüz yirmi lira indirim yaptıklarında bu, bu sefer iki yüz seksen T L'ye mal olacak aldığı şeyler. Bakın dikkat ediyor musunuz? Gördüğünüz gibi iki yüz seksen lira bu mağazadan alabileceği daha pahalı bir alışveriş yapabileceği pahalı bir alışveriş. Dolayısıyla İdil'in harcayabileceği en ucuz e, durumda yüz lira para harcayabilir. En fazla da iki yüz seksen lira para harcayabilir. Çünkü üç ürün aldığı için. Demek ki bunun cevabı nasıl olması lazım? Bursa şıkkındaki gibi olması lazım. Ee, çok trikli bir soru ve güzel bir soru. İşte L G S böyle şeyleri çok sever. Ee, dikkat edin arkadaşlar. Bu güzel bir örnek. Bir sonraki videoda yeni bir eşitsizlik modelinle görüşeceğiz.